Merhaba arkadaşlar. Şimdi aradaki farkını bul oyunu oynayacağız sizinle. Hira aradaki farkı bulacak. Bu iki resim arasındaki 7 farkı bulabilecek mi Hira arkadaşlar? Bir tane işaretlemiş bile. Şuradaki desen burada yok. Evet, başka Hira. Ben gördüm. Oo, bilgisayarın ekranındaki farklı. Hira sen bunu yapmışsın herhalde ya. <laughs> Kopya çekiyorsun. Lamba yok, lamba. <laughs> Ezbere gidiyor Hira. Tişört de farklı sanki Hira. Tişörtler. Barbie'nin tişörtü birinde yeşil, birinde kırmızı. Başka ne var? <coughs> Arkadaşlar çok hastayım. Bakmayın kusuruma. <laughs> Evet, 1, 2, 3, 4. Arka plan camın arkasındakiler değişik. Evet, ben onu fark etmemiştim. Yalnız bunu götürme. Arkadaşlar gördünüz mü? Başka Hira 2, 4, 5 tane etti. Bir de şunu işaretle. Başka var mı? Ben göremiyorum başka. Biliyor musun sen? Bilgisayarın ekranı farklı, lamba yok, arka plan yok. Kıyafet farklı, çöp tenekesi <laughs> farklı. Başka da 5 fark bulduk biz. Demek 7 fark değilmiş <laughs> arkadaşlar. Böylelikle bunu fark ettik. Arkadaşlar şu arkadaki kataloğu incelemek istiyorum. Beraber inceleyelim mi? Ne dersiniz? Bakın bizde bir önceki karavan var arkadaşlar. Şu iki katlı olandan.
Anne yan.
Hamamımız var.
Evet var.
Hira bundan istiyor. İnşallah görürsek bunu ve bunu alacağız. Bakalım, ilerleyelim. Arabamız var. Bu model olmasa da bir değişiği var. Değil mi Hiroş?
Evet.
Veteriner merkezi yok bizde. <laughs> Var mı Hira sende veteriner merkezi?
Var. Var.
Yok ya bizde veteriner merkezi.
Var.
Yok.
Var.
Değişik bir küçük olan seti vardı. Ben şu film setine bayılıyorum arkadaşlar.
Ya istiyorum ya.
Ben de istiyorum bu seti Hira. Alıp video çekelim. Burada köpeğin banyosu ve kaydırağı yatağı var. O da çok güzelmiş.
Aa, karavana bir tane daha var köpekçiklerin.
Ama o köpek küçük <laughs> karavanı. Evet, incelemeyelim. Bizde bunların hiçbiri yok. Bizde bu evin bir önceki versiyonu var arkadaşlar. Belki videolarımızda görmüşsünüzdür. Ama keşke bu evde alsak güzel olur bence, değil mi Hira? Çok güzelmiş. Bizde eski modeli var. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşçakalın.